Karşıyaka Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nün yapmış olduğu 2022 Taksim 242 773 ihale kayıt numaralı müdürlüğümüzce kullanmakta olduğumuz asfalt plenti, beton santrali ve parke üretim tesislerimizde kullanılmak üzere 0,5 milimetrelik filler, 1 ve 2 numara mıcır ve 0,5 milimetrelik yıkanmış kum alım işi ihalesini 4734 sayılı kanunun 19. maddesi açık ihale usulüne göre yapıyoruz. İhalemize 2 adet katılımcı var. Katılımcılar EKAP üzerinden ihale dokümanı indirmişler. Zarflara bakıyoruz. Bir numaralı katılımcımız Asmaden İnşaat, Taahhüt, Nakliyat, Madencilik, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Bakın kumanışını teklif mektubudur. Şey var. Tamam herhalde. Zarf uygun. İki nolu katılımcımız Öz Boranoğlu Nakliyat, İnşaat, Petrol, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Onun da zarfı uygun. Zarfları açtık. Yaklaşık maliyeti açıklıyorum. 2022 Taksim 242 773 İKN nolu işe ait yaklaşık maliyet 1.566.666 lira 66 kuruş. Şunu şey alsın. İçinde şeyler var ya, şunları dolduracağız.
Alayım onları.
Bir numaralı istekli Asmaden İnşaat Taahhüt Nakliyat Madencilik Sanayi ve Ticaret Asmaden İnşaat Taahhüt Nakliyat Madencilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Tebligat adresi beyanı. EKAP üzerinden istekli olabilecek sıfatı kazanması için ön yeterlilik dokümanının indirildiğine ilişkin form. İmza sirküleri. İmza sirküleri. İmza beyannamesi. Ortaklık defteri.
İş ortaklığı beyannamesi.
Yok, şuraya ortaklık defteri diye yazayım. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler. Ortaklık beyannamesi.
Bu yok.
Onu artık istemiyorlar zaten.
İstemiyorum.
Siz sizin yine de ortak götürenler.
Tamam. Şuraya.
Ortaklık bilgileri yok.
Olağanüstü Genel Kurul toplantısında hazır bulunanların listesi.
Bu da yok.
Ticaret Sicil Gazetesi.
Ticaret sicili.
İş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı. Kapasite raporu. Sanayi sicil belgesi. Türk Standartları Enstitüsü uygunluk belgesi. Türk Standartları belgesi, standart uygunluk belgesi. ÇED olumlu belgesi. İş bitirme belgesi. Geçici teminat mektubu.
Tamam, uygun. Hı hı.
Mali Hizmetler üyesinde bir tazmin alsaydık.
Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. 2 numaralı isteklimiz Özbaranoğlu Nakliyat, İnşaat, Petrol, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. EKAP'tan indirdiğine dair doküman. İzmir Ticaret Odası belgesi. İzmir Ticaret Sicil Müdürlüğü belgesi. İmza sirküleri. Sicil gazetesi. Yetkili satıcı belgesi. Türk standartlarına uygunluk belgesi. Yetkili satıcı belgesi. Ortaklık tespit belgesi.
Şortu beğenmemiş mi oldu?
Yok, şuraya yazdık ya.
Bu mu?
Hı hı. Belgelerde sunulmayacak belgeler tablosu. Burada geçici teminat için referans numarası verilmiş. Onu bir kontrol edelim EKAP üzerinden. Şuraya şey yazar mısın?
Yandakinden soracağım. Şuradan.
Şunu deminden girdim buna burada. Bu geçici teminatı ikinci oturumda sorgulayacağız. Ama geçici teminat mektubu var, referans numarası var. Şimdi isteklilere ait fiyatları açıklıyorum. Asmaden İnşaat Taahhüt Nakliyat Maden Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne ait teklif 1.770.000 Türk Lirası. İkinci istekli Özboranoğlu Nakliyat İnşaat Petrol Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ne ait teklif 1.298.050 Türk Lirası. İhalemizin birinci oturumu burada sona ermiştir. Herkese teşekkür ederiz.